Onların hak ettiği şekilde sonuçlandırmak gibi bir sorumluluğumuz var bizim.
Şimdi kamu toplu sözleşmelerinden tabii konuşurken <laughs>
İşte bunu izin verirseniz tam burada bunu teslim edemeyiz. O neydi belirsiz o bir yapıya teslim edemeyiz işte. Böyle bir beklentinin sonuçları.
orada çok enteresan bir durum var Çaykur'da. Ben de oraya bir parantez açıp girmek istiyorum. Şimdi Özgıda İş Sendikası'nın Tekgıda İş'in üyelerini kendi üyesi olarak yapmaya ya da göstermeye başladığı dönemlerden bugüne gelindi. Ama şöyle toplu sözleşme masasında sanırım Özgıda İş'in gene talepleri işveren tarafından, Çaykur yönetimi tarafından karşınıza çıkartıldı. Onlar çok enteresan, isterseniz izleyicilerimize bilgi verelim istiyorlar da Rize'den de bu talepler geldi izleyicilerimizden. Şimdi Özgıda İş ne diyor? Benim üyelerim de sözleşme imzalanırsa aynı haklardan yararlansın diyor sanırım.
Evet.
Bunu da size Çaykur yönetimi aktarıyor.
Sözleşme görüşmesinde masaya getirmiş bunu işveren tarafı ve kamu işveren tarafı.
Evet. Bu mümkün mü?
Yani o mümkün değil. Yasal anlamda mümkün değil. Nitekim zaten kamu iş yetkilileri de bunun böyle olmadığını biliyorlar. Hukuken biliyorlar. Ama şimdi Çaykur'da kimi yöneticiler de o sendikaya çalışan Çaykur'daki kimi eski yöneticiler veya içlerinden halihazırda görevde bulunan genel müdürlükte görev yapan alt düzeydeki, ikinci düzeyde, üçüncü seviyedeki kimi yöneticiler de tabii geçmişte ya siz merak etmeyin biz size o sendika ne alıyorsa onu da verdireceğiz diye büyük laflar ettiler. Şimdi o lafların altında eziliyorlar. Geldik şimdi yani Arefe bitti, şimdi bayrama geldik. İş bitecek, sözleşme bitecek ama yasada çok nettir bu konuda. Der ki toplu iş sözleşmesinin imzalandığı tarihte akit sendika üyesi işçiler toplu iş sözleşmesinin yürürlük tarihinde.
Hı hı.
Toplu iş sözleşmesi imzalandıktan sonra sendikaya üye olanlar üye olduğu tarih itibariyle,
Hı hı.
toplu iş sözleşmesinin imzalandıktan sonra toplu iş sözleşmesinden yararlanmak isteyenler de talep ettikleri tarih itibariyle dayanışma aidatı ödeyerek yararlanabilirler. Geriye doğru hiçbirisi bir kuruşluk fark alamaz. Üzgünüm. Hiç kimse de bunu ödeyemez vallahi.
Yani şimdi dayanışma aidatı öderlerse
Bundan sonraki hak için ama biz daha henüz oraya gelmedik.
oraya gelinmedi.
Daha biz 2009-2011'i konuşuyoruz.
Evet, evet.
Yani onun için geriye doğru şu anda bu toplu iş sözleşmesi yarın imzalanır. 15 gün sonra imzalanır, 20 gün sonra. Ben arkadaşlarıma söyledim. Kandırıldılar, yoldan çıkarıldılar, bir şekilde ikna edildiler filan. Hala vakitleri var.
Evet.
Hala vakit var. Çünkü toplu iş sözleşmesini henüz imzalamadık. İmzayı attığımız tarih, o tarih hangi günse o tarihte bu sendikanın üyesi olanın dışında kimsenin bir kuruş yararlanmasına geriye doğru izin vermeyiz. Bu kadar net.
Evet.
Çünkü elimizde bunun böyle olmadığını başka kurumlarda da kanıtlarıyla, belgeleriyle devlet tarafından da uygulamaları var. Çok yakın 1-2 yıl işte bir yerlerde bunlar yapılmış. İşte klasörler elimizde, dosyalar elimizde. Maliye Bakanlığı, ilgili devlet bakanlıkları, Orman Su İşleri, Orman Bakanlığı vesaire. Kimse bunun muhataplarının her birinin yazışmaları ve bunun karşılığında da elde belgeler var. Bir ikincisi hanımefendi, bu bir idari tasarruf olamaz. Buna yasa izin vermiyor zaten. Diyor ki bakın ifade net. İmza tarihinde Akit Sendika üyesi olanlar. Bu kadar.
Evet.
Şu yeni çıkan yasada da bu o kadar netleşmiş ki. Dolayısıyla böyle bir beklenti içerisinde ve hala böyle şeylere ikna olmuş, kandırılmış arkadaşlarımız varsa süreç işliyor.
Buradan
Bir an evvel dönsünler, bir an evvel dönsünler, mağdur olmasınlar. Çünkü bu konuda ben sendikanın genel başkanı olarak da söyleyeyim, acımasız davranırım bu konuda. Benim sendikam üyesi olmayan bir kişinin bir kuruş yararlanmasına izin vermem.
kaldı ki 4 yıldır çile çekti.
Hiçbir koşulda bakın bunun hiç şey yoktur.
Evet.
Bunun insanlıkla falan alakası yok. Biz bir sendikayız. Bir işçi sınıfı, bir emek örgütüyüz biz. Bizimle mücadele edenle bize karşı olanları aynı kefeye koyarsanız ki hukuk koymamış. Ben de koyarsam bulunduğum örgüte ihanet etmiş olurum. Bizimle birlikte mücadele eden bu örgüte sahip çıkmış üyeye de ihanet etmiş olurum. Onun için bu konuda hiçbir şekilde toleranslı davranamayız. Tekgıda-İş Sendikası olarak bu kadar net ifade kullanayım.
Evet. Çaykur'da 3 toplu sözleşme peş peşe gelecek şimdi.
Evet. Evet, evet.
Bu konuda da bilgi vermiş olalım Çaykur işçilerine. Şimdi kamu toplu sözleşmeleriyle ilgili de sorular geliyor. İzleyicilerimizden birisi der ki aslında bunu belki de Türk İş yönetimine sormak gerek. Kamu işçilerinde bu hızlı eriyiş, toplu sözleşme sayılarına baktığınız zaman taşeronlaştırmadan dolayı %80-%90 taşeronlaştırma var kamuda. Sanırım bu da bu süreci çok etkileyen bir durum ama taşeron sorunu bir türlü çözülemedi ve en başta da kamuda giderek büyüyen bir taşeronlaştırma uygulanmaya başladı. Bu aslında Türk İş Yönetimi'nin galiba önüne koyması gereken ve bir an önce de mücadeleyi başlatması gereken bir sorun.
Türk İş yönetiminin ama biz sendikaların da sorumluluğunda bu. Yani Türk İş dediğinizde Türk İş'e bağlı sendikaların da en az yani ama tespit doğru.
Kesinlikle. Hayır, tam kamu toplu sözleşme süreci geldiği için bunu söylüyoruz. 200 binlere, 200 binin altına inmiş bir sayı var.
Tespit doğru.
180 binlerde.
Tespit doğru.
Evet.
Taşeron meselesi bu ülkede can yakmaya başladı ve kamu en büyük taşeron çalıştıran yapı haline geldi ve geçtiğimiz günlerde bir genel başkan arkadaşımız, bir İçişleri Bakanı, eski İçişleri Bakanlarından birisinin bir toplantıda konuştuğu sayıyı bana anlattı.
Evet.
1.350.000 civarında kamuda şu anda taşeron olarak çalışan sayının bu kadar olduğu söyleniyor.
Bu çok can yakıyor. Bu hukuksuzluğun bu kadar çıplaklığı, bu kadar yalan anlatabilecek başka bir şey olamaz. 1 milyon 350 bin. Türkiye'de sendikalı olan işçi sayısına bakın. Toplu sözleşmeden yararlanan işçi sayısına bakın.
Kamu işçisi.
Bir de kamudaki çalışan taşerona bakın.
Yani 180 bin işçi, kamu işçisi var.
Felaket bu. Tam bir köle düzeni ve bu iktidarın mirası olarak alınacaktır bu yapı.
1 milyon taşeron.
Ve hala olabildiğince taşeronlaşmaya devam ediliyor. Ve işte biraz önce söyledim. Türk İş kendi sendikalı üyelerinin hukukunu koruyamazken, kendine bağlı üyelerin, sendikaların üyelerinin hukukunu koruyamazken, ona karşı yapılan saldırıları görmezden gelip, bazen de aman küçülsünler diye düşmanca ve hainane düşüncelerle olayı görmezden gelen, belki de bazen kapı arkalarında teşvik eden o anlayışı sahip insanlar olduğu sürece maalesef, maalesef bu son kaçınılmaz oluyor. Ama yağma yok. Bak, Türk İş'in içerisinde bu konuda 10 tane sendika bir araya gelmiş ve sendikal güç birliğini oluşturmuş ve tavır koymuş. Ve biz doğru yolda yürüyoruz. Buna izin vermeyeceğiz. Türkiye'de işçi sınıfının umudunu yitirmesine, umudunu kaybetmesine ve umudunu tüketmesine izin vermeyeceğiz. Biz yeni umutlar yaratmak zorundayız. Bizim işimiz bu. Biz bizden sonrakilere gelecek o meşaleyi yanar teslim etmek istiyoruz ve bunun için ne gerekiyorsa yapacağız. Biz yanacağız, biz yok olacağız ama aydınlatmaya devam edeceğiz mum gibi.
Evet, şimdi tabloyu çok net ortaya koydunuz Sayın Türkel. Bu Türk İş Genel Kurulu ile ilgili Yargıtay'dan bugün yarın siz dava açan sendikalardan birisiniz. Bir de Toleis var. İki sendika açtınız. Size cevap gelecek, Yargıtay'ın kararı gelecek. Bundan sonra süreç nasıl yürüyecek? Yani yeniden mahkemeye gelecek, dava görülecek ve karar, Yargıtay'ın görüşü mütalası yönünde bir karar belki de çıkacak.
Evet.
Eğer genel kurul iptal edilirse, tüm sonuçlarıyla iptal edilirse o zaman nasıl bir süreç bekliyor Türk İş'i?
Evet, o zaman sağlıklı bir genel kurul yapılacak. Yeniden delege sayıları belirlenecek. Her sendikanın zaten bizim itirazlarımıza bu son yayınlanan istatistikler var ya hanımefendi, çok ilginçtir bakın. Bir sendikamızı söyleyeceğim size. Bir sendikamızın 32 bin üye üzerinden aidat ödüyor. O iş kolunda çalışan insan sayısı 24 bin. Yayınlanan istatistiklerde çıktı ki 13 bin üyesi var.
13.
Şimdi biz bu iddiamızda ne kadar haklıymışız yani ya.
<laughs> Ben hemen anladım çünkü haber yapmıştım ben o sendikayı.
Yani ne kadar ilginç değil mi?
Evet.
Şimdi bir sendikamız atıyorum 117 bin üzerinden aidat ödüyordu. Şimdi çıktı üye sayısı 32 bin yahut 42 bin. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Biz buna dedik ki bu böyle olmaz dedik. Bizi kale almadılar. Biz ihtarımızı gönderdik genel kurul öncesi. Dikkate almadılar. Mahkemeye gitti. Sonuçta bakanlığın istatistikleri getirdi, ortaya bir tablo çıkardı. Dedi ki ya siz az söylüyorsunuz, daha kötü durumda bunlar dedi. Şimdi bunun bir sonuçları olacaktır tabii. Bu sonuçlar Türk İş'i bence Endişelenmemek gerekiyor. Türkiye işçi sınıfının örgütü orası, orası sahipsiz değildir. Oraya sahip çıkacak her zaman birileri vardır ama bugüne kadar Türk İş'e bir şey olmasın, kol kırılır yen içinde falan diyerekten o kabahatlerin üzeri örtüldü, her şey halının altına, kilimin altına süpürüldü filan. Olması gereken gerçeklerden toplumda, çevrede olabildiğince uzak tutuldu filan ama artık bunun sonu geldi. Türk İş demokratikleşecek. Türk İş şeffaflaşacak. Türk İş'e bağlı sendikalar da demokratikleşecek. Seçme ve seçilme haklarının önündeki kendi üyelerine karşı koyduğu barajlar kalkacak. Türk İş ve Türk İş'e bağlı sendikalar yeniden kurulmak zorunda. Demokratik olmak zorundalar. Hesap verebilir olmak zorundalar. Ve nitekim bakın yeminli mali müşavir meselesini biz söylediğimizde bize herkes isyan ederdi. Ya olur mu öyle şey? Dışarıdan birileri gelip denetleyecekmiş. 7 yıldır 8. yılda Tekgıda-İş Sendikası denetleniyor. Ve 8 yıl sonra geldi yasayla dediler ki doğru bir işlem.
Evet.
Yeminli mali müşavir müessesesi olsun. Çok önemliydi, bence doğru bir karardı bu.
Hı hı.
Onun için Türk İş bu son karşı karşıya bulunduğu tabloda Türk İş'in üyeleri, Türkiye'deki işçi sınıfı, emek dünyası umutsuzluğa kapılmasın. Türk İş bu halinde bitkisel hayatını devam ettirmek için yapılabilecek o suni teneffüslerle hayatını sürdürme yerine yeni bir Türk İşi yaratmak mümkün. Yeni bir Türk İşi yaratmaya kafa yormalıyız hepimiz. Türk İş'in şu anda hayatını nasıl sürdüreceği, bu yönetimin Ahmet mi olacak, Mehmet mi olacak tartışmasının ötesinde o suni teneffüslerle o bitkisel hayatta yaşamını sürdürmesine çalışmak bana göre işçi sınıfına yapılacak en büyük kötülük olur. Onun için Türk İş'i yeniden kurmak gerekiyor. Yeni bir Türk İş, belki DİSK'in bile işlevlerini sorgulayıp kendini feshedebileceği yeni bir yol açacak bir Türk İş olacaktır. İşçi sınıfına yönelik yüzünü dönmüş emek örgütü olarak.
Yani büyük bir birleşme söz konusu olabilir.
Evet, yani
Onun önünü açacak bir şey mi?
doğru bir yapılanmayı gerçekleştirirsek bir yandaş konfederasyon ki o sahibinin sesidir, o olmaya devam edecek. Ama onun dışında da bir emek örgütü, güçlü bir Türk İş, Türkiye İşçi Hareketi, işçi sınıfı yeniden gücünü ortaya koyabileceği bir yapıyı kurması mümkündür.
Peki Sendikal Güç Birliği olarak Türk İş Başkanlar Kurulu'nu toplantıya çağrılması talebini ilettiniz, daha doğrusu Türk İş Yönetimine diyelim.
Evet.
Bir cevap geldi mi? Olumlu, olumsuz? Neden böyle bir talepte bulundunuz?
Yok.
Neden olağanüstü toplantı Başkanlar Kurulu?
Ama biraz önce işte konuşmamızın başında siz dediniz ki ya bu niye sessiz?
Hı hı.
Yani Türkiye'de yüz binlerce insanın kaderi konuşuluyor. Taşeronlaşma can yakmaya başlamış.
Evet.
İnsanlar örgütlendi diye kapının önüne konmaya devam ediliyor.
Evet.
Ve yani bu ülkede devlet eliyle hukuksuzluk uygulanır hale gelmiş kimi organlar tarafından yandaşlaştırma operasyonu sürdürülüyor olanca hızıyla.
Evet.
Hukuksuzluk almış başını gidiyor. Şimdi burada birilerinin mutlaka oturup bir şeyleri konuşması lazım. Ve Türk İş olmaktan çıkmış, yönetim işlevselliğini yitirmiş, yani artık meşru olmayan bir yönetim var. Bunun gerçek sahibi Türk İş'in Başkanlar Kurulu'dur. Sonuçta bu Başkanlar Kurulu'nu çağırması gereken, biz tartışsak bile şu anda Türk İş'in orada bir yapısı var ve bunların bir sorumluluğu var. Biz sendikal güç birliği olarak eğer bu çağrılarımız gerekli cevap alınmazsa, ki karşı karşıya bulunduğumuz tabloda belli, o zaman bizim başka adımların atmamız gerekecek. Bu sefer inisiyatif almamız gerekebilir yarın. Ki Türkiye işçi sınıfı sahipsiz değildir dedim biraz önce. Bu yapıda bu şekilde sürdürülemez ama ilginçtir bizim çağrımıza bugüne kadar bilmiyorum arkadaşlarımla son 1-2 gündür konuşmadım ama vallahi dağdan taştan ses ver, Türk İş'in yönetiminde bir ses yok. Yani Türk İş Başkanlar Kurulu yok işte, yani toplanmıyor. Türkiye işçi sınıfının kaderi bu halde insanların eline teslim edilmiş. Her bir ayrı ayrı açıklamalar yapıyor. Bir genel kurul tartışmasıdır gidiyor. Oysa genel kurul gündemin çok daha gerilerinde ve altında olmalı. Sanıyorum siyasi iktidar da çok keyifli bir şekilde gülüyor. Türk İş'in içerisindeki adamları vasıtasıyla Türk İş'i getirdiği bu duruma, Türk İş'in şu anda içinde bulunduğu duruma gülüyor.
Evet. Ciddi bir boşluk aslında var şu an.
Ama biz umudumuzu yine de söylüyoruz, kaybetmedik. Türkiye işçi sınıfı sahipsiz değildir. Birileri gelir bu kadere el koyar. O her zaman bu işçi sınıfının hareketinin içerisinde kendini enerjik ve bir kenarda tutuyordur, vardır.
Peki bugün çok önemli bir eylem yaptı kamu çalışanları, büro hizmet kolunda çalışanlar, Kamusen ve KESK üyeleri iş bıraktılar. Yani bir uyarı grevi yaptılar.
Evet.
Şimdi aslında bu biraz işçi sendikalarına da örnek olmalı mı Sayın Türkel? Çünkü şöyle bir şey vardı ya, olmaz, hani grev olmaz. Grevden belki hep anlaşılan, bizim de ifadelerimizde belki hatalar var ama hani genel grev ama uyarı grevleri de Türkiye işçi sınıfı ya da Türkiye sendikaları, işçi sendikaları hiç gündemine getirmedi belki de. Bunu denemek bundan sonra daha olası mı? Memurlar çünkü ilk defa yapmıyor. Birkaç defa bunun örneğini Türkiye'de verdi. Birkaç defa hayatı durdurdular. Siz ne diyorsunuz? Yani işçi cephesinde de böyle uyarı grevleri olabilir mi?
Olur tabii. Birincisi şunu söyle. Türk İş'in içerisinde ne zaman böyle bir karar alınmaya kalkılırsa Türk İş'in içerisinde başkanın adamları, hani Amerikan filmlerinde vardır ya başkanın adamları.
Evet.
Türk İş'in içerisinde başkanın adamları devreye girerler ve o eylemi, o etkinliği, o mücadeleyi engellemek için her tür mekanizmaları, her tür üst düzey yöneticileri devreye sokarlar.
Devreye sokarlar diyorsunuz.
Sayın bakanları arattırırlar, başbakanın ricasını gönderttirirler filan.
Evet.
O başkanın adamları vardır o yapı içerisinde ve hala var onlar.
Ama şunu kabul etmek gerekiyor ki bugün yapılan hareket doğru bir hareketti ve ben işin doğrusu çok keyiflendim ve umutlandım. Kamu çalışanları adına umutlandım. KESK'in, Kamu-Sen'in ve Birleşik Kamu İşe Bağlı Büro İşçileri Sendikası'nın ortak bir eylem ve ortak bir tepki koymaları hoş bir davranıştı. Yandaşlaşma operasyonuna karşı yok olmayla karşı karşıya kalmış memur sendikalarının ufak tefek ayrılıkları bir tarafa bırakarak emek mücadelesinde tekleşmeleri umut verdi işin doğrusu. <laughs> Umuyorum bu üç konfederasyonun konfederal düzeyde de, yani KESK ve Kamu-Sen'in özellikle yani dayanışma içerisinde olarak konfederal düzeyde de mutlak bir dayanışmayı örmeleri gerekiyor. Başka şansları yok. Yoksa akşam sabah onların tabelaları da başka bir şeyleri de kalmayacak gibi.
Ama evet.
Onun için umut vaat ediyordu. Doğru bir karardı. Ben kutluyorum.
Hani bu bıçak kemiğe dayandığı için olan bir şey mi bilemiyorum ama kamu çalışanları hem toplu sözleşmelerde hem de sendikal hakları koruma anlamında eylemlerde işçi sendikalarının, işçi sınıfının biraz önüne geçmiş gibi gözüküyor Sayın Türkel.
Bugünkü hareket doğruydu.
Örgütlenme anlamında da tabii onların işi belki daha kolay. Kamuda örgütleniyorlar. Çok fazla patron karşılarına çıkmıyor ama bir iktidar var karşılarında ama gene de ben biraz daha hızlı gittiklerini, hızlı adımlarla yürüdüklerini düşünüyorum kamu sendikalarının.
Şöyle tabii bu biraz önce söyledik. Kamudan işçilerin 1 milyonun üstünde olduğu dönemlerde kamu işçisi böyle değildi. Kamu sendikaları da böyle değildi ama şimdi kamuda işte yani kamuda sayı azaldıkça kamu işçisini biliyorsunuz güvencelidir.
Ama özelleştirmeye teslim olanları da o zaman konuşmakta fayda var. Evet.
Kamu çalışanları da öyledir. Kamuda sayı azaldıkça doğaldır tepki verme şeyi de azalıyor gittikçe.
Elbette.
Ama umuyorum bu önemli bir çıkıştı. Ben keyiflendim işin doğrusu. Çok da umutlandım. Kamu çalışanları adına umutlandım. Türkiye Emek Dünyası, işçi sınıfı, emek mücadelesi adına umutlandım. Umuyorum bu süreç bir başlangıç olur ve çoğalarak, büyüyerek gelişir. Biz de buradan yeniden kendimize düşen payı alırız ve kendi sorumluluğumuzu yerine getiririz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Türkel programımıza katıldığınız için. Önümüzdeki günlerde inanıyoruz ki Sendikal Güç Birliği Platformu yeniden alanlarda kendisini gösterecektir. Yeniden tabanıyla bir araya gelecektir.
Evet.
Bunun planları, projeleri de var sanırım, programımız bitti ama bu umutla isterseniz kapatalım.
Evet.
Son sözlerinizi de alayım. Veda edelim.
Teşekkür ediyorum. Tabii Sendikal Güç Birliği adına dönem sözcüsü arkadaşlarımız önümüzdeki günlerde dönem sözcüsü arkadaşımız açıklamalarını yapacak. Bir dizi etkinlikler filan bir planlamalar yapıldı. Türk İş'te işte bu Başkanlar Kurulu yapılabilseydi Türk İş Başkanlar Kurulu'nun da gündemine alınarak bunu ortaklaştırıp yaygınlaştırmaktı niyet. Ancak şu ana kadar ses çıkmadığına göre sanıyorum önümüzdeki günlerde dönem sözcüsü arkadaşımız bu konuyla ilgili kamuoyunu bilgilendirecektir.
Evet, açıklama yapacaktır.
Kararlarımızı kamuoyuna açıklayacaktır.
Biz de heyecanla bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bize de vakit ayırdınız.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Burada bizi konuk ettiniz. Size de teşekkür ediyorum efendim.
Ne demek? Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin diyoruz. Evet değerli izleyiciler, bir Emek Dünyası programı daha burada son buluyor. Haftaya yeniden emeğin ve emekçinin gündemiyle karşınızda oluncaya dek hoşça kalın diyoruz.